Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Nisan ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim şimdi herkesin fincanıma odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimizi şimdiden söylemek isterim sevgili boğalar. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerime ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili boğa burçları. Şimdi fincanınıza gelecek olursak elbette niyet, dilek niyetiyle kapattığım için gördüklerimi de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Siz de lütfen kendi niyetlerinize, dileklerinize göre dinleyin sevgili boğa burçları. Şimdi en dikkatimi çeken şeyle başlıyorum ki bir gelecek olan Allah'ın izniyle bir para var gibi görünüyor sevgili boğalar. Parayla ilgili niyet alanlar, işim yoktur, iş dilemişimdir diyorsanız Allah'ın izniyle kabul olur. Bir yerden alacağım var alamıyorum diyorsanız Allah'ın izniyle o para size gelir. Bir kredi başvurusunda bulunacağım ama onay alır mıyım almaz mıyım tereddütüm var diyorsanız Allah'ın izniyle tereddütünüz olmasın, o para onaylanır. Yani böyle para var gelen ve önemli de bir miktar gibi açıkçası. Tabii ki şimdi kişiden kişiye değişir bu miktar durumu ya da hangi miktarın kim için ne kadar önemli olduğu ama önemli bir miktar gibi görünüyor. Standart ortalama insanlara göre baktığımda. Artık neyse gönlünüzden geçen, alacağınız varsa alırsınız dediğim gibi, iş istiyorsanız bu işi bulursunuz ve para kazanmaya başlarsınız ve güzel de paralar kazanırsınız. Yani parasal anlamda niyet ediliyor olanların Allah'ın izniyle bu dileği gerçekleşiyor sevgili boğa burçları. Şimdi bunun yanı sıra bakın, birinin gözünde yükselmek istiyorsanız, bunu egosal anlamda söylemiyorum. Bunu belki biri size herhangi bir konuda herhangi bir şey yapamazsın, başaramazsın demiştir. Şimdi hani başardığınızı o insana göstermek ama dediğim gibi bunu egosal olarak değil de daha çok böyle bak ben yaptım, ne güzel de yaptım gibi bir istekle, bir arzuyla yaşamak istiyorsanız ya da Örneğin ilişkinizde partnerinizin gözünde böyle bir yükselmek, bir büyümek istiyorsanız bunu başaracaksınız. Yani artık nasıl bir hamleniz olacak ya da ne yapacaksınız bilmiyorum ama bilinçli bir durum olduğunu da açıkçası düşünmüyorum. Böyle hani belki bir olaya bakış açınızla, belki bir olayı çözmenizle böyle birinin gözünde yükselme, birinin gözünde değerinizin artması gibi bir durum da söz konusu. Artık niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, bu yöndeyse yine gözünüz aydın diyebilirim sevgili boğalar. Ve bakın sevgili boğalar, aşksız boğalar, benim kalbim boş ama ben artık aşk istiyorum diyorsanız, benim dileğim bu yönde, ben aşık olmak istiyorum, sevilmek istiyorum diyorsanız, biri var size karşı bir adım atacak olan. Bu geçmişten gelen biri de olabilir, geçmişte bıraktığınız ama hala aklınızın onda olduğu, onun aklının sizde olduğu biri de olabilir. Bu yeni tanışacağınız biri de olabilir. Ama böyle Nisan ayında bir kalbinizin ritmi değişiyor. Elbette ilişkiye döner dönmez orasını bize zaman gösterir ama özellikle ben aşk istiyorum, aşk bekliyorum diyenlerin kalbinin ritmi değişiyor. Belki biriyle tanışma ya da dediğim gibi geçmişte bırakılan birinden böyle bir adım, yeniden barışma isteği vesaire vesaire. Sonuç olarak kalbinizin ritmi değişiyor sevgili boğalar. Bu da çok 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 güzel çıkmış. Hadi bakalım gözünüz aydın. İşsiz olana iş, aşksız olana aşk diye hep dua ediyoruz zaten. Ayrıca böyle iki kişi arasında kalma, bu anne baba arasında kalmak gibi, bu iki arkadaşınızın arasında kalmak gibi, iki kardeşiniz varsa iki evladınızın arasında kalma gibi bir durum yaşıyorsanız, yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal, ben şimdi ne yapayım, hangisinden yana olayım, hangisinin yanında durayım diye böyle zorlandığınız bir durum varsa ve dileğinizle, yani alnımın akıyla şu meseleden bir kendimi sıyırayımsa bunu da başarıyorsunuz. O arada kalma hissinden, o arada kalma durumundan da inşallah alnınızın akıyla Nisan ayında kurtuluyorsunuz sevgili boğa burçları diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili boğa burçları. Şimdi artık tabak aktı, daha da fazla akmayacak gibi görünüyor. Ben de sizleri daha fazla bekletmeden hemen şöyle önüme alarak devam etmek istiyorum. Bakın burada bir at başı var.
Bu zaten çok güzel, bak tüylerim diken diken oldu. Zaten niyet dilek falında bunun çıkmış olması zaten genel anlamda maddi manevi ne isteğiniz, arzunuz, dileğiniz varsa zaten Allah tarafından kabul olacağını söylüyor ve gösteriyor bize. Yani şu anda her ne dilediyseniz, içinizden her ne geçtiyse Allah'ın izniyle yolun sonunda o istediğiniz, dilediğiniz şeye kavuşuyorsunuz sevgili boğalar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ama ayrıntı verecek olursak, yani şimdi hani burada gördüklerimden yola çıkarak yorumlamaya çalışıyorum ya. Örneğin bir iftiraya uğradım ben, benim üzerime bir laf kaldı ya da işte söylemediğim bir lafı söylemiş gibi benim için böyle laflar ortaya atıldı. Zor durumda bırakıldım, hani böyle bir iftiraya uğradım, haksızlığa uğradım diyorsanız da ve niyetiniz, dileğiniz de bu laflardan, sözlerden kurtulmak, üzerinize atılan bu iftiradan ya da işte yanlıştan sıyrılmaksa bakın bunu da başarıyorsunuz Allah'ın izniyle. Böyle bir, çünkü laf cümbüşün ortasında kalmış gibisiniz ve o konuyla alakalı bir haksızlığa uğramış gibisiniz. Sanki dediğim gibi üzerinize yıkılmış gibi sözler var. Bazı sözler söylenmiş ama sizin üzerinize yıkılmış gibi. Bu durumdan da sıyrılıyorsunuz. Bunu da söyleyelim gönül rahatlığıyla. Yani üzerinize atılan o iftira diyorum ben en basit tabirle. İnşallah Nisan ayında kurtuluyorsunuz. Yine niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse gözünüz aydın diyebilirim. Ve benim bir seyahat planım var. Bir tatil, bir aile ziyareti, bir iş seyahati fark etmez. Benim böyle bir arzum, dileğim var. Bu olacak mı acaba diye içinden geçirenler varsa da yol planı yapılıyor efendim. Yani tatilse de o tatil planı Nisan ayında yapılır. Aile ziyareti ise de amacınız yine onun planı yapılır. İş seyahati ise de böyle, yani tatil üzerine, yol üzerine planlar yapılacak gibi görünüyor Nisan ayında diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim, daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da söylediğim gibi sizler için bir de melek mesajı çekeceğim. Ben kartlarımı siz sevgili boğalar için karıştırmaya başladım. Fakat lütfen siz de şöyle bir arkanıza yine yaslanın, derin bir nefes alın ve o güzel enerjinizi kartlarıma aktarın. Ve bakalım melekler size nasıl bir rehberlik sunacak sevgili boğa burçları. Herkes hazırsa melek mesajınızı çektim efendim. Kartınızı elimde elbette açacağım. <clears throat> Ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım.
Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de o aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız bana emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz efendim diyerek melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Melekler size güç sende diyor. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Şimdi çok güzel bir mesaj. Özellikle niyet dilek falında çıkmış olması ayrı bir anlam taşıyor. Hedefiniz, isteğiniz, hayaliniz, dileğiniz bakın her neyse ona giden yolda kuşkuya ve korkulara dur de diyor sana. Yani sen kendi gücünün farkına var ve sen bu gücünün farkına vardığın anda zaten senin yapamayacağın hiçbir şey yok. Güç senin elinde diyor. Eminim ki şu anda herkes kendi niyeti dileği üzerine alması gereken bu ince mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatli bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.